Mustafa ne yapıyorsun sen?
Ceviz çekiyorum.
Ceviz mi çekiyorsun? Bu nasıl ceviz çekme makinesi Mustafa?
Robotiko.
Robotiko mu?
Hı.
Aa, şu sisteme bakar mısınız? Çevirerek ceviz çekiliyor. Ne kadar değişik bir şey. Mustafa çekiyor. Mustafa, teyzenin cevizlerini sen mi çekiyorsun anneciğim?
Anneciğim çok eğlenceli. Bak gitti.
Aa evet, cevizler bitti gerçekten.
Ama azı kaldı.
Teyzesi tatlı yapacakmış. Mustafa da cevizlerini çekiyor. Teyzesine yardım ediyor. Harika bir şey bu ya. Gerçekten bayıldım. Mustafa, senin dediğin gibi robotiko gibi. Bak, robot ceviz çekme makinesi.
Anneciğim cevizi içine atıyoruz böyle bunu döndürüyoruz.
İyi, hadi yap bakalım.
Bir tane.
Evet, önce içerisine cevizlerimizden bu şekilde koyuyoruz. Mustafa kaldır, bir iki tane daha koyalım. Şimdi kapağını kapatıyor Mustafa. Mustafa hem ceviz yiyor hem de çekiyor.
Baba diyor.
Ceviz yiyince daha güçlü oldun değil mi Mustafa? Bak daha hızlı çevirmeye başladı. Çocuklar, siz de ceviz yerseniz çok güçlü olursunuz. Bu kadar güçlü oldu Mustafa. Hızlı hızlı çekmeye başladı.
Şimdi
Evet, cevizleri bitirdi. Ben cevizlerini koyuyorum. Mustafa da çekiyor. Biz bu işi çok sevdik değil mi Mustafa?
sonra fındıklara. Ya anne.
Tamam.
Ceviz dondurucudaydı.
Tamam.
Şimdi cevizlerimizi koyuyoruz. Şimdi bunu kapatıyoruz. Sonra çeviriyoruz.
Evet. Sonra bu şekilde ceviz çekme makinamızın kulpunu çeviriyoruz.
Arkadaşlar ben ceviz yediğim için çok güçlü oldum.
Evet çocuklar, Mustafa ceviz yediği için çok güçlendi. Çok hızlı hızlı çeviriyor. Sen çevirmeye devam et Mustafa, tamam mı? Kolay gelsin sana. Teyzesine yardım ediyor. Kolay gelsin. Bay bay.
Bay bay.